Buyurun, buyurun. Evet, çok güzel.
Ben yüzde on seçim barajının e, çok antidemokratik bir uygulama olduğuna inanıyorum. E, Türkiye'de bulunan çok büyük bir mozaik var biliyorsunuz ve bu mozaiğin e, ne kadar yüksek oranda mecliste yansırsa o kadar e, insanların mutlu olacağı bir ülke olacağına inanıyorum. Çünkü bunlar demokrasinin kılcal damarlarıdır ve demokrasi bunlardan beslenir ve siz sürekli o grupları e, ötekileştirir ve bir kenara atarsanız Türkiye'de huzursuzluk kaçınılmazdır ve sürekli de gündemimizde olacaktır.
Doğru.
Ben e, askeri vesayet istemiyoruz diyen e, bir başbakanın yüzde on seçim barajında e, hala ısrar etmesini de samimiyetsizlik olarak görüyorum. E, seçim barajını kaldırmak bir samimiyet sınavıdır. E, onun için başbakanı da bu samimiyet sınavına davet ediyorum.
Çok güzel.
Yoksa sürekli ileri demokrasi diyen birinin artık demokrasi lafını da ağzına almaması gerektiğini düşünüyorum.
A K P'nin bugünlerde Bülent Arınç aracılığıyla açıkladığı bir demokrasi paketi hazırlığı var ve hem Sayın Başbakan hem Sayın Bülent Arınç <clears throat> paketlerinde seçim barajına yer olmadığını açık bir şekilde ifade ettiler. Ancak temsilde adalet ilkesi yok edilerek istikrarın sağlanması hiçbir zaman mümkün olmamıştır. Nitekim A K P'nin samimiyeti bakımından e, siz samimiyetsiz de ifade ettiniz. Ben ilkesizlik diye buna eklemek istiyorum. Hem darbeci paşaları yargılayacaksın, ölüm döşeğindeki insanları yargılayacaksın ama bir yandan onların getirdiği hukuka sarılarak, ona sığınarak, hatta onun üstüne biraz seçim bölgeleriyle oynayarak daraltma, esnetme şeklinde <clears throat> siyasi iktidarını koruma anlayışının demokrasilerde kabul görmesi de bizce mümkün değildir. Türkiye'de maalesef e, yüzde otuz dört ile yüzde altmış altı parlamentoda temsil edilmiştir. yüzde on dokuzla biz de iki bin ikide yüzde on dokuz oy aldık, yüzde otuz üç parlamentoda sandalye elde ettik. A K P yüzde kırk altı ile altmış beş, yüzde altmış beş sandalye elde etti. Bunun demokrasiyle bağdaşması falan mümkün değildir.